Merhaba arkadaşlar. 6. Sınıf Türkçe Dersi Bir Kişi isimli metnin cevapları. Çocuklar, ben bu metni okuduğunuzu düşünerek direkt etkinliklere geçiyorum. Metni okumadıysanız okumanızı tavsiye ederim. Çünkü buradan cevaplarını yazacaksınız ama ola ki sınıfta öğretmeniniz şu metni niye böyle cevapladın diye sorduğunda daha güzel cevaplar verirsiniz. Başlayalım hemen etkinliklerimize. Aşağıdaki kelime ve kelime gruplarının anlamlarını metinden hareketle tahmin ediniz diyor. Biz metinden hareketle tahmin edeceğiz. Zan, sanmak, şüphe etmek, mekik dokumak, bir yere ya da bir yerde gidip gelmek, mühim, önemli, önemli olan şey. Devam edelim hemen kelimelerimize. Ehemmiyet, önem vermek, değer vermek, yol göstermek, önder olmak, ışık tutmak, bilgilendirmek, aydınlatmak, merhamet, acımak, şefkat göstermek, istiklal, bağımsızlık ya da özgürlük demektir. İstikbal kelimesi gelecek demektir. Kenetlenmek, bağlanmak, birleşmek demektir. Ferini söndürmek ise bir ışığı ya da gözdeki ışığın sönmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Anlamını öğrendiğiniz kelime ve kelime gruplarını birer cümle içerisinde kullanınız. Çocuklar, az önce kelimelerin anlamlarını saymıştık. Zan, mekik dokumak gibi. Ben onlarla ilgili birer tane örnek hazırladım. Hazırladığım her bir örnek hangi kelimeye ait sonra kırmızı yazıyla yazdım. Birinci örneğim zan kelimesine ait. Zan da şüphelenmek demekti. Başlayalım. Mahalledeki çocuktan şüpheleniyorum. Zan şüphedir. Akşama kadar ev okul arası gidip geldim. Mekik dokumak, gidip gelmek. Ömer Halis Demir çok önemli biridir. Mühim, önemli. Derslerimize önem vermeliyiz. Ehemmiyet, önem demekti. Peygamberimiz insanlığa yol göstermiştir. Önder, yol göstermek demekti. Kur'an Müslümanların hayatını aydınlatıyor. Işık tutmak, aydınlatmak demekti. Hazreti Ebubekir insanlara çok acırmış. Merhamet, acımak demekti. Bağımsızlık için canımı vermeye hazırım. İstiklal, bağımsızlık demekti. Geleceğimiz için çalışmalıyız. İstikbal, gelecek demekti. 15 Temmuz'da Türk halkı birbirine bağlandı. Kenetlenmek, birbirine bağlanmak demekti. Gözlerindeki fer sönmüş, şehit olmuştu. Ferin sönmesi demek, ferin sönmesi demek, gözdeki ışığın gitmesi demekti. Burada gözlerindeki ışık sönmüş de yazabiliriz arkadaşlar. Gözlerindeki ışık sönmüş, şehit olmuştu. Devam edelim. Metinden hal eki almış 10 kelime belirleyiniz. Kelimelerin kökünü ve aldığı hal ekini aşağıdaki tabloya örnekteki gibi yazınız diyor. Çocuklar, biz burada hal eklerine geçmeden önce bu hal ekleri neydi? Kısaca bir hatırlayalım. Hal eklerinin diğer adı ismin halleriydi. 5 hali vardı. Yalın hali çocuklar. Buraya iyi dikkat edin. Yalın hali hiçbir ek almadığı için yalın hali denmiştir.
İ, I hali de denir, belirtme hali de denir. İsimlerin sonuna i, ı gelirse buna belirtme hali ya da i, ı hali diyoruz. E, A hali, isimlerin sonuna E, A gelirse E, A hali ya da yönelme halidir. İsimlerin sonuna D, D gelirse ya da T, T da olabilir bu. D, D hali ya da bulunma hali denir. İsimlerden sonra dendan, tentan gelir ise dendan hali ya da ayrılma hali denir çocuklar. Burada genellikle şu dördünü işleniyor. I, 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 E, A, D, D, dendan ama yalın halde vardır. Yalınlar neydi? Bunlardan birini almayacak. Çekim eki alırsa da o bile yalın hale giriyordu. Şimdi örneğimize, etkinliğimize bakalım. Parçada çok var ama ben dikkatinizi bunlarda yoğunlaştırmak istiyorum. Sınıfa kelimesi kökü sınıftır. Aldığı ek EA'dır, yani yönelme halidir. Bahçeye kelimesinin kökü bahçedir. Aldığı ek EA, yani yönelme halidir. Hocam buradaki Y neyi derseniz bu da kaynaştırma harfi. Yaşasın vardı ya hatırlarsanız. Yaşasın. Bu kaynaştırma harfiydi. İki tane ünlü yan yana gelmeyeceği için Türkçe'de ortaya bir kaynaştırma harfi konmuş. Dünyadan kelimesinin kökü dünya, aldığı ek dendan eki, dendan da ayrılma hali. Balkonda kelimesinin aldığı ek dda, kökümüz balkondu, dda da bulunma haline girer. Evinden kelimesinde yine dendan var. Burada da kökümüz ev, ayrılma hali. Ayrıca burada bir tane de belirtme hali var. Nasıl çocuklar? Bakın evden sonra i, ı gelmiş. Belirtme hali almış. Bunu da yazabilirsiniz. Ben yer olmadığı için şunları da yazacaktım. Onun için sadece bunu aldım. Evi dediğimiz zaman da i, ı belirtme hali almış oluyor. Bakın ev, evi, evinden. Devam edelim. Şuradaki yeşil kelimesinin kökü yeşildir. Aldığı ek i, ı, yani belirtme halidir. Kediyi kelimesinin kökü kedidir. Aldığı ek i, i'dir. Yani yine burada bir kaynaştırma harfi almış. Belirtme haliydi. İki tane de yalın halle ilgili örnek verdim. Bakın dünya isimdir. Hiçbir ek almamış, yalın haldedir. Vücut isimdir. Hiçbir ek almamış. Bu da yalın haldedir çocuklar. Devam edelim. Hal eklerini görmüştük. Üçüncü etkinliğimiz aşağıdaki metinde altı çizili kelimelerin basit, birleşik veya türemiş olduklarını yazınız diyor. Ben bu kelimeleri buralarda sıraladım. Teker teker bakmaya gerek yok. Vaktimiz geçmesin. Basit kelimeler grubuna girenler. Krallar. Kelimenin kökü kral. Aldığı ek ne çocuklar? Lerlar. Lerlar kralı değiştirmiş mi? Hayır, değiştirmemiş. Sayısını arttırmış. O zaman basittir. Bütün kelimesinin kendisi köktür. Ek de almamıştır. Yapım eki almak zorunda. Basit almamak zorunda basit olması için. Burada basittir. Bu arada basit, birleşik, türemiş değil. Onu da bir tekrar edelim. Kafası karışan arkadaşlarımız karışık halde bu videoyu izlerlerse anlamazlar.
Çocuklar, basit kelime yapım eki almamış, yapım eki almamış kelimedir. Ev, armut, göz, gözlük, çorap, ayakkabı. Ayakkabı birleşik kelimeye girer. Ayak mesela. Bunlar nedir? Basit, yapım eki almamış ise basittir. Yapım eki almış ise türemiştir. Mesela göz kelimesi basittir ama gözlük geldiği zaman ne olmuştur? Yapım eki almıştır. Bu lük bu gözü değiştirmiştir. Bunlara da biz yapım eki alan kelimeler diyoruz ya da diğer adıyla türemiş diyoruz. Birleşik de iki tane kelimenin birleşerek oluşturduğu kelimelerdir çocuklar. Devam edelim. Yalnız kelimesinin kendisi köktür. Yapım eki de almamıştır, basittir. Ağır kelimesinin kökü kendisi köktür. Yapım eki almamıştır, basittir. Mutlu kelimesinin kökü kendisidir. Yine mutludur. Yapım eki almamıştır, basittir. Ömür kelimesinin kökü kendisidir. Ömür. Yapım eki almamıştır, basittir. Çabam kelimesi yine çabalamaktır. Eki almamıştır ve basit kelimedir diyoruz. Kötülük. Kelimenin kökü ne çocuklar? Kötü. Aldığı ek ne? Lük. Şimdi bakın bu ek bu kelimenin kökünü değiştirmişse türemiş olmak zorunda. Kötü başka bir şey, kötülük başka bir şey. Burada yapım eki almış, türemiştir. Doğru yani. İyilik kelimesinin kökü iyidir. Aldığı ek liklik. Liklik iyiyi değiştirmiş mi? Evet. İyi başka şey, iyilik başka şey. Burada da türemiş kelime vardır. Yani yapım eki almıştır. Sayılırlar kelimesinin kökü nedir çocuklar? Saymaktır, saymak. Aldığı ek ne? I, i ekini almış. Peki I, I eki saymayı değiştirmiş mi? Evet. Saymak başka, sayı başkadır. Burada da yapım eki almıştır. Sonrakilere bakılırsa hocam burada lerler var. Bu da çekim ekidir. Çoğul eki almıştır. Çekim eki grubuna girer. Bizim için ilk aldığı ek yapım eki ise o önemlidir. Borçlu kelimesinin kökü nedir? Borçtur. Aldığı ek ne? L, li, lu, lü ekidir. Peki buradaki lu borcu değiştirmiş mi çocuklar? Borç başka bir şey, borçlu başka bir şeydir. Yapım eki almıştır. Türemiş kelimedir. Gündüz kelimesinin kökü nedir? Gün. Aldığı ek ne? Dız, diz, duz, düz ekidir. Bu değiştirmiş mi gün kelimesini? Evet. Gün başka bir şey, gündüz başka bir şeydir. Kimseye kelimesi yani kimdir, kimden kimse olmuş, yine yapım eki almış, türemiştir. Hiçbir kelimesi birleşiktir. Hiç ile bir kelimesi. Şükrediyorum, şükür ile etmek kelimesinin birleşmesinden oluşmuş. Ne asıl kelimesinden nasıl oluşmuştur? Bunun ayrılmış hali şu şekildedir çocuklar. Ne asıl, nasıl olmuştur? Devam edelim.
Okuduğunuz metnin özetini defterinize yazınız. Çocuklar bunu okuyarak zaman kaybetmeyelim. İsterseniz bunu yazabilirsiniz. Buna bir şeyler ekleyebilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Size kalmış bir şey ama metnin özeti budur. Bir çocuğun kendisini çok özel hissetmesi ay takip ettiği için, sonra ayın dünyanın uydusu olduğunu öğreniyor. Önemsiz gibi hissediyor kendisini. Daha sonra 15 Temmuz'da kahramanlıklarını, bilim adamlarını, peygamberleri falan düşününce de her insanın özel olduğu geliyor. Devam edelim arkadaşlar. 5 sorumuz var 5. etkinlikte. 5 tane cevabımız. Yazar küçük bir çocukken neden kendini özel hissediyormuş? Ayın ona o kadar insandan kendini seçtiğini ve onu takip ettiği için kendini özel hissediyormuş. Yazar neden çok üzülmüş? Aslında ayın kendini seçmediğini, takip etmediğini öğrendiği için. Buraya çocuklar şunu ekleyebilirsiniz. Ben yazmayı unutmuşum. Ayın kendisini seçmediğini, ayın dünyanın uydusu olduğunu, ayın dünyanın uydusunu olduğunu öğrendiğinde ve kendini takip etmediğini öğrendiği için yazabilirsiniz. 3. Yazar 20 yaşlarında geldiğinde neyin önemini fark etmiş? Bir insanın dünya için çok önemli olabileceğini fark etmiş. 4. Yazar 15 Temmuz ile ilgili hangi önemli olayları hatırlatmıştır? Vatan için canını düşünmeden, bir tek ben mi varım demeden meydanlara inen, silah ve tankların karşısında dikilen insanları ve kahramanlık göstererek binlerce insana faydası olan kişiyi hatırlatmış. Yazar bir kişinin ne kadar önemli olabileceğini hangi örneklerle vermiş? Peygamberler, ilim adamları ve vatan için kahramanlık gösterenlerle vermiştir diyoruz. Altıncı etkinliğimiz metnin konusu çocuklar her insanın özel ve değerli oluşu, her insanın farklı yeteneklerinin olmasıdır. Ana fikir her kişinin çok değerli, çok özel yönlerinin olabileceği, bu sayede binlerce kişiye önder olacağı ya da faydalı olacağıdır. Mesela Ömer Halis Demir o kurşunu sıktığı için Türkiye'de binlerce, milyonlarca insanın kaderini değiştirmiştir. Bu olaydan önce kimse Ömer Halis Demir ismini bilmezdi. Yakınları, çevresi hariç. Ama bu olaydan sonra ne oldu? Bir insanın bütün herkes için faydalı olacağını öğrenmiş olduk. 7. Metinden benzetme yapılan cümleleri yazınız demiş. Bazen ışıklı bir top gibidir ay. Ay neye benzetilmiş? Işıklı bir topa benzetilmiş, benzetme vardır. Bazen un kurabiyesine benzetiyordum şeklini neyin? Ayın şeklini neye benzetiyormuş? Un kurabiyesine. Buradaki yine benzeyen aydır. Benzetilen de un kurabiyesidir. Gülümseyen bir yüz oluyordu bazen de ay. Ne oluyormuş? Ay. Ay neye benzetiliyormuş? Gülümseyen bir yüze. Burada da benzetme var. Devam edelim.
15 Temmuz ile ilgili haber metinlerini sesli bir şekilde okuyunuz ve haberlerle ilgili düşüncelerinizi paylaşınız. 15 Temmuz genellikle çocuklar hepimizin aklında ortak olarak bunları uyandırıyor. Şu maddeleri yazabilirsiniz. Kurtuluş mücadelesi, hain ve ihanetlere karşı birlik beraberlik şeklinde burayı yazabilirsiniz. Uzatmayalım, hemen diğer etkinliğe geçelim. Vatanımız uğruna canlarını feda eden 15 Temmuz şehitlerine bir mektup yazınız. Ben şu şekilde bir mektup yazdım. Kitap bölümü burası. Bunu yazabilirsiniz, ekleyebilirsiniz, çıkarabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Bu şekilde videomuzda fazla uzatmayalım. Yani yazdığımız mektubu tekrar okumaya gerek yok. Gelecek derse hazırlık, soyadı kanunun ne zaman neden çıkarıldığını, Atatürk'ün aldığı ünvanlar. Çocuklar, bu videonun altında yorum kısmında ve açıklama kısmında soyadı kanunun ne zaman neden çıkarıldığı ile ilgili video vardır. Atatürk'ün ünvanlarının içerildiği bir videoda olacaktır. Linklere tıkladığınızda Atatürk ünvanlarına ve soyadı kanunu videolarına ulaşabilirsiniz. Etkinliklerimiz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum sevgili çocuklar.